Ne yaptın? Mandalina aldın değil mi? Ormanda yiyeceğiz.
Yerukta acı olur.
<laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar? Beslenme çantasını yanında getiriyor.
O ağaç ne içinde?
Ay kolum.
Ha bunlara baksana.
Onu alabileceğiz mi?
Kolumu vurdum ya.
Neyi alamayacağız? Bunları küçük küçük alacağız yukarı.
La kolumu vurdum, kolumu. <laughs> Aman ustam.
Aa, aşırttım onu.
Aşıttı. Samet tamamdır yavrum bak.
Şöyle bir şey, hiçbir şey gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Ortalığı kükreten paşa horozdan korkuyor.
Ha,
Oo, aman aman aman.
tamam. Tamam tamam yok.
Herkese merhabalar, ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar videoma geçmeden önce kanalıma abone olup beğeni bırakırsanız sevinirim. Varsa video içeriği hakkında fikirleriniz veya bana sorularınız Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Açıklamalar kısmına linkini bırakırım. <clears throat> Arkadaşlar bugün ormandan odun falan çekeceğiz buraya. Şimdi düzenekler kuruluyor, hepsini göstereceğim size de. Bugün hatta dün almış olduğum bir duyumdan sizlere bahsedeyim. Biliyorsunuz şu anda bile hepinizin haberi vardır. Dolar müthiş bir derecede yukarı çıkış yaptı. Peşinden euro, peşinden altın. Enflasyon bayağı bir tavanda şu anda. Tabii ki bu üretici arkadaşları çok olumsuz yönde etkiledi. <clears throat> Dün yemciyle konuşmuştum. Hani yemin durumu nedir diye. En son 155'e diye aldığımı hatırlıyorum. 175 lira dedi bana 20 günlük bir süreçte. Ama dedi her an zam gelebilir dedi. Daha bu dolar işte yükseli falan olmadan. Şu anda 180, 190 belki de 200'leri buldu diye tahmin ediyorum. Sormadım. Zaten yem almaya gideceğiz, ot almaya gideceğiz burada bir 10 gün sonra. Yeni güncel yem ot fiyatlarından hepinizi haberdar edeceğim. Çok değerli oldu şu anda yem ot arkadaşlar. Bakalım Allah'tan hayırlısı. Ne olur ne biter bundan sonra hiçbir fikrim yok. Ama bayağı bir zorlanacağız diye düşünüyorum. <clears throat> Malum şu anda yoncayı 2250'ye aldıydım en son. Bir komşumuz almış koyunlar için yonca. 2750 liraya aldım dedi. Muhtemelen şu anda öyledir. Belki 3 liradır. 10 gün sonra 3 lira da olabilir. Yani her şey sürpriz olacak 10 gün sonra. Bakalım yem ve ot fiyatlarının akıbeti nasıl gidecek bu süreçte. Ben de çok merak ediyorum. Moralimizi çok fazla bozmaya gerek yok. İnanıyorum yani her şey çok güzel olacak. Sloganımız bu. Ümidimizi kaybetmek yok. Motivasyonumuzu düşürmek yok. Yolumuza enerjik, dinamik bir şekilde devam edeceğiz. İnşallah. <clears throat> Evet, hemen kamerayı döndürdüm. İlk önce Şahincan'la işe başlamak istiyorum. <clears throat> Şahincan'a çizme alırsan daha iyi olur demişsiniz.
Saklan yok mu işte orada?
Yorumlardan okuyor. Şahincan bakın hemen böyle su geçirmez bir Yağmurluk tarzında bir şey giydi.
Yağmurluk.
Koku ve tezek parçası üzerime atlamasın, <laughs> şarapnel parçası atlamasın diye.
Evet.
Ona kombinlemiş olduğu yeşil çizmeleriyle gayet şık ve aynen modayı da takip ediyor.
Aynı zamanda modayı da takip ediyoruz yani.
Hem şık gözüküyor hem de <clears throat> işine vermiş olduğu özeni buradan görebilirsiniz. Hemen kameramı sol tarafa doğru çevireceğim. Burada abim Turgay Usta ve hala da anlam veremediğim böyle değişik bir makine var. Şaka yapıyorum. Bundan çok kullanmışızdır inşaatta. Eyüp abim sağ olsun bunu bize hediye etti.
Ne şey.
<laughs> Evet.
<laughs> Yok, <laughs> Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
İzliyor seni.
Bundan ne yapacağız arkadaşlar? Turgay Ustam şu an elektrik bağlantısını yapıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Normal bir elektriği yok bunun. Sanayi elektriği. Bunu yapsa yapsa Turgay Ustam yapar. Dedik, o da yapıyor. İnşallah fişe takınca patlamayla <clears throat> karşılaşmayız.
Karşılaşmayız.
Yok Allah'ın izniyle.
Bundan ne yapacağız Turgay Ustam?
Bundan kestiğimiz ağacı yukarıya bununla çekeceğiz Samet. Sırtımızda, omuzumuzda taşımayacağız.
Turgay Ustam dedi ki kömüre gelen zam şeyleri yüzünden odun çekeceğim dedi. Odun yakacağım bu sene dedi.
Tugay işaretlerini vur ona şeyi böyle.
Şimdi odun çekeceğiz. Bakın arkadaşlar, akasya diken ağacı kesimi yasak değildir.
Güzel.
Şunu versene.
Biliyorsun değil mi Şahincan?
Öğrendim şu an.
Ha, şu anda öğrendim.
Şu an öğrendim.
Kendi akasyalarımız, kendi
Abi
Yok yok. Şimdi takıyoruz abi.
ağaçlarımızı keseceğiz. Burada odun olarak değerlendireceğiz.
Söktüğümü takacağım.
Bu da bir nevi alternatif.
Yok yok, söktüğümü tak abi.
<laughs> Ne olur mesela? Alternatif üretiyoruz ısınmak için.
Alternatif bir çözüm işte.
Evet, alternatif bir çözüm.
Yani her şeyden faydalanıyoruz yani.
Evet, her şeyden faydalanıyoruz.
Koyma öyle bir kenarda.
Çok güzel. Eğer köyde yaşıyorsak bunlar.
Mecbur yani, biraz önce işte zamlar biliyorsunuz.
<laughs> Tamam, biliyorum.
<laughs>
Bakın burada bir gerdirme halatı yaptık. Daha karşıya kadar gidiyor. Şuradaki ağaçları görüyor musunuz? Akasya ağacı. Onları kesip yukarı çekeceğiz. Evet, fişe takıyoruz.
Bakın da gösterin hem.
Şahincan hemen kaçtı yanından. Ben daha böyle gözlerimi kapatayım.
Ha.
Turgay Ustam sen yaptın, sen şeyi ver.
Aç kapat.
Yapma. Bak. <laughs>
Ha bu ne buna karıştım.
Ya onu tamam, o vurmuyorum.
Ondan bir işimiz yok.
Bir çalıştır bakalım Turgay Ustam. Bak takipçilerim de sabırsızlan.
Ha tamam. Tamam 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 kapat.
Oo, aman aman aman.
Kapat tamam gördük kapat. Lastiğe vuracak lastiğe. <laughs>
<laughs>
Çok fena karışmış ya halatı malatı.
Tamam, şimdi açacağız onu ya.
Açacağız onu be.
Halatı tam açacağız.
Tamam çıkarayım fişini.
Böyle tıkır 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 saracak onu.
Fişini çıkarayım mı?
Çıkar fark etmez, çıkar.
Evet Samet.
Takipçilerime demek istediğin bir şey var mı?
Makinemiz çalışıyor. Değil mi?
Çarpmadı değil mi Turgay abi?
Ya yok, niye çarpsın ya?
Takipçilerine ne diyeyim ya, hepsine sevgiler, selamlar.
Bir şey var orada. Rölesi var orada.
Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyor musun?
Kaçak var orada. Kaçak olsa sigorta tutar. Hı? Tabii röleli orası.
Öpüyorum Samet.
Buranın kendi toprağı var zaten.
Tamam. <clears throat>
Ekonomik krizden etkilenen tavuklar diye not düş. Tamam.
Evet. Tavuklar intihar ediyor arkadaşlar. Hepsi teker teker atlıyor. Ha, ne oldu size? Başka var mı? Evet, Turgay Ustam abim son şeyleri yapıyorlar. Kontrolleri. Şimdi kaç tonluk tomruk çekebilirsin bundan maksimum?
Bir tane zorlamayacağız.
Zorlamayacağız Samet.
Ufak ufak.
Mesela şöyle bir tonluk bir tomruk alabilir misin?
İnsan gücünün taşıdığı kadar.
<laughs> Ya bir de baka yaşa.
<laughs>
<laughs>
Samet çekme çeker az. Yok çekmez ya.
İnsan gücünün
O
Çekmez ya
taşıdığı kadar.
asansör zaten 250 kiloluk falandır yani.
ustam ya.
Motor şeyi, motor gücü. Öyle sen zannet.
O arkandaki kabakları sen mi koydun oraya? Alacaksın onları arabanın yanına koyunca.
Yok ya, onlar dün burayı temizledik ya.
He, onlar da.
Olmaz mı Samet?
Baltayı da aldım. Baltayı da aldım. Baltayı. İniyorum.
Arkadaşlar şöyle bir şey hiç gördünüz mü ya? Paşa. <laughs> Şöyle bir şey hiçbir şey gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Ortalığı kükreten paşa horozdan korkuyor. Tut tut paşa. Ye onu paşa. Bak bak. Ne oluyor ya? Çıktı bir deli horozumuz da. Paşa. Oğlum sen horozdan korkudan mı paşa yahu? Tamam. Paşayı gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Horozdan korkuyor. Bakın şimdi havlıyor. Horoz vurdu paşayı, biliyor musun?
Ya.
Gerçekten.
Yapma böyle.
Vuruyor bir de bağırıyor. Buranın diyor horozu benim. Biri geldi. Araba geldi. Şimdi ağacı alacağız.
Alabileceğiz.
Bakalım alabileceğiz mi? Kurmuş olduğumuz sistem işe yarayacak mı?
Ya.
Aha ağacımız burada. Şimdi Turgay Ustam ateşliyor. Hadi bakalım.
Sıkıntı varmış arkadaşlar. Biz ağacımızı bağladık. Aha magara. Dur. Aha magara. Aha odun. Şimdi yukarıda vinç ters mi sarmış? Bir şey olmuş ama bilmiyorum. Bir şey oldu ama dur bakalım. Allah'tan hayırlısı. Yukarı çıkıyorum. Evet, vinç telini boşaltmış bakın yerde.
Terstir şey sana düzelteceğiz.
Abi 20 seneden beri vinç kullanıyorsun yani.
Karışmıştı. Çalıştırmadan nereden bileyim hangi yöne saracağını?
İşte önemli olan onu çalıştırmadan bilmek.
Vay arkadaş.
Ben anladım onu ama bir şey demedim sana. Bakayım dedim.
Ha. Anladım onu da.
Anlayacak mı onu?
Anladım onu da bir şey demedim bize. Niye demiyorsun? Yani zahmet etmek için değil mi?
Hayır, tecrübe kazanacaksın.
Bak benim kazandığım tecrübe bana yeter zaten.
Ben sana balık versem bir kere balık yersin ama sana balık tutmayı öğretsem her gün balık yersin.
İyi laf da Samet lan.
Yani. Magarayı tekrardan sarıyoruz. Yaklaşma ona sen.
Azdı.
Vay.
Hey. Bakalım geliyor mu?
Bir şey olursa de bana.
Tamam. Ohohoho. Göründü Turgay Ustam. Göründü. Hop. Aha odun. Evet, ilk odunumuzu aldık arkadaşlar. Nefes nefese kaldım. Turgay Ustam rahat. İndir kaldır.
Hadi. <laughs>
İndir ustam, kaldır ustam. Olan yine bana oldu. Aha Şahincan az daha ver diyor. Sistem çalıştı ya, fena değil.
Hop hop hop. Nasıldı?
He?
Nasıldı?
Şeyde ustam seslendi uzaktan.
Ama az önce gaydeli söyledin onu.
Aa, az önce başka.
Evet, şimdi ormana gidiyoruz arkadaşlar.
Aynı öyle mi söyleyeyim?
Bu bir deneme çekimiydi. Odun deneme çekimiydi. Şu var ya. Şu teli yükselteceğiz. Yükselteceğiz ki.
Şu an bolluğunu verdim onun.
Mutfakta ocak açık kaldı.
Yükselteceğiz, daha rahat çekeceğiz. Önü yeri takıldı biraz Samet aşağılarda.
Turgay. Ocak açık kalmış bak.
Tamam.
Mutfakta ocak açık kalmış.
Çayı kim aldı en son?
En son sen dedin ya.
Ama çay...
Bak o ikinci defa rastladım sana. Çayı alıyorsun, altını kapat.
İçerisi var ya, aman diyeyim ha.
6 saatten beri tüp yanıyor.
Nazarı.
Gergin biri girse bile patlar yani.
Gerçekten mi?
Mutfak patlar.
Sakın lamba mamba bir şey yapmayalım.
Ha şey yanmıyor ama şey açık.
Açık aynen.
Teli germeye gidiyoruz arkadaşlar. Bayağı ormana ineceğiz. Üçümüz gidiyoruz. Abim, Turgay Usta, ben. Gitmeden Şahincan'a. Şahincan biliyor zaten ölçeklerini hepsini. Tamam. Bütün ölçekleri biliyor. Bakın şu anda çalışıyor. Hayvanları yedirmiş ve altları yıkanmış bir şekilde bulacağız gelince. İnşallah. Şimdi biz aşağıya iniyoruz. Ne yaptın? Mandalina aldın değil mi? Ormanda yiyeceğiz.
Yerukta acı olur.
<laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar? Beslenme çantasını yanında getiriyor. Aslında bugün yemek yerken çekmedim Turgay Ustam. Bugün bir tava biber kızarttırdı. Çaydı, zeytindi, peynirdi.
Hiç de sevmem.
İşte sevmezsin dibini <clears throat> tavayı yıkamadık yani, olduğu gibi astık şeye.
Yok yemedim fazla ya.
Turgay Ustam yıkadı onu ekmekle. Mandalinalarını da aldı yanına. Şimdi ormanda hem çalışacak hem de boş durmayacak.
Atıştıracağız.
Meyve saatini kesinlikle şaşmaz.
Haydi bakayım Samet şimdi. Hikmet Usta ne yapıyor oralarda?
Şu teli yüksek bir yere bak.
Abi çok var ha yerlerde abi. Abi ormanın içinde çok var.
Tamam abi alacağız. Hepsini alacağız.
Ha. Çalı çırpı dolu yani.
Evet, şimdi buradan aşağı ineceğiz ama. Nasıl da ineceğiz Allah'ım.
Hikmet o tuttuğun ağaçta sen kırılıyor herhalde.
Ya bu kenar burada gevşettiniz onu.
Teli gevşeteceğiz ki yüksek.
Ama oğlum onu nasıl oradan ya çok fark etmez.
Bakayım.
Ya orada. Buraları bak çok kaygan ha.
Bu Turgay Ustam kesin düşecek de çekemeyeceğim onu diye.
Nereye bağlı usta?
Karşıda karşıda. Yukarı çıkacak ha.
10 metre dedin dereden karşı.
Yukarıda ha ona bağlı.
La dur dur aman aman ustam etme beni dalı gideceksin ya. La.
Tamam. Haydi.
Oo ha burası tehlikeli işte bak. Bura çok uçurum. Bura çok uçurum.
Hikmet.
Gidelim.
Dur dur usta. Dur.
Ya bırak Kayaya bak.
Bana dokunma dur. Kaldığımız hallere bak.
O ağaç ne ya? Tam
Ay.
Aa, bir ton ağaç var orada bak. Bir ton.
Nerede?
Aa, derenin içinde.
Ay kolum.
Aa, bunlara baksana.
Onu alabileceğiz mi?
Kolumu vurdum ya.
Neyi alamayacağız? Bunları küçük küçük alacağız yukarı.
La kolumu vurdum kolumu. <laughs> Ya arkadaş.
Aa, orada var yatmış.
Ay.
<laughs> Ya vallahi arkadaş.
Turgay bak, aa, ona bak, onun kalınlığına bak.
Ayırma düştü. O büyük ağaç mı?
Abi burayı çektiriyor böyle makara
Kolumu vurdum ya. Kolumu vurdum arkadaşlar ya. Baksanız abi üstüme başıma. Aha. Şimdi Trabzon'da yazın ortalarında bu tarzı yerlerde yürümek kolaydır. Niye? Toprak daha kuru oluyor. Kayma şansınız olmuyor. Yağmur yağınca ne oluyor? Kayıyorsunuz, düşüyorsunuz, yuvarlanıyorsunuz. Benim gibi kolunuzu vuruyorsunuz. Uf. Neyse dur Turgay Ustam çekeyim şimdi abimden bakın bak. Bak bak. Soy bir mandalina, soy bir mandalina. Ormanda da şu bitkileri çok severim ha. Çok egzotik gelir bana. Şu ve şunlar. Şimdi o teli yukarıya. Aslında ben çıksam daha iyiydi ama.
Ya senin kilon yeter mi buraya çıkmak?
Ben 80 kiloyum arkadaşlar.
Ya Turgay da biraz 62 kilo.
Abim 60 kilo. 62'si de var imiş. Turgay Ustam zaten hiç ayağını kaldıramıyor yerden. Az önce gördünüz.
Aa, ben orman işi benim işimdi ya.
Şu ağaçtan ayrılır mı acaba? Şurada ağaca girmiş ya.
Ondan bir işin var mı senin?
Yok yok.
Yok, daha yukarı çıkacağım ya.
Şu an 3 metre gitti. Orada rahat durup rahat vida sıkabileceğim bir yerde dursun.
Şu bak aynen oraya bir ayağını at o üstteki dala.
Abi bileğim de incinmiş ya, çok kötü.
Boy seviyesinin üstüne bağla yani kafa seviyesinin dik durduğun zaman.
El bileğim.
Ama o ağaç dediği gibi yaslandıysa ona oradan
El bileğimde.
Aman düşersin ha.
Şu var ya, şuradan bir aşırsak onu gerisi gidiyor ha.
nasıl aşırtacağız onu? Dur.
He?
Mandalinayı yiyeyim ben diyeceğim sana şimdi onun ilmini.
<laughs> Allah arkadaş. Tek nefeste de bir at bana da bir tane dayı da yiyeyim ben de.
Bir tane bir takoz parçası bulabilir misiniz bana?
Kaça kaç?
3'e 5.
<laughs> Ormanın içindeyiz hemen orada. Ver bana da ver.
Takoz nedir ha bu? Ha bu olmaz mı?
Takoz nedir ha Turgay Ustam sana kereste var.
Ha odun vereyim.
<laughs>
Ah.
Şuradan çıkacak sanki. Aşırtacağım onu da. Aha.
Aman ustam.
Aha aşırttım onu.
Aşıttı önü. Samet tamamdır yavrum bak.
<laughs> Ya tamam da ya ne oluyor sana durdun ya. Az dur yerinde de. Aman.
Ağaç da öyle rak diye gitmesin oradan aşağı. Yukarı dayanamayı.
Ya iyi de sen de Turgay Ustam ya. Çaktığımız orada 200 kiloluk odun.
Hikmet tamam tamam. Abi çok çıktın ya. Şunu 4-5 metre yukarı da.
Bence en iyisini yapıyor şu an. En iyisini.
Yeter daha orası ama yetmez mi Samet?
Şimdi sen bunu gerdirdin mi var ya.
Hı.
Bak sen oradaki olaya.
Ne olacak oradaki olayda? Yok tamam da ne olacak?
Orada sıkabilecek mi abi?
Abi derede gelenler
Orada. Tamamdır bence.
buldum ya.
Ese yoruldun mu?
Çok fena yoruldum.
Ye birkaç tane mandalina da keyfin gelsin yerine.
Samet bu dere için hep temizleyeceğiz diyorsun ha.
Temizleyeceğiz de bak ayı mayı olur ha burada. Bir an önce gidelim.
Yeter mi? He?
Yeter yeter.
Oğlum 3 metre dedin çıkart dönüyor 10 metre havaya.
10 metre var mı? Yok 10 metre.
Bu burada ebediye kalacak. Ebediyete çıkardı bunu.
Evet montajı yaptık. Aha abim iniyor. Aha da indi.
Tamam mı?
Turgay Usta mandalinalarını yedi.
<laughs> Yok hepsini yemedim.
Ne yap?
Hikmet abime de ayırdım bak ha. Hikmet Usta.
Tatlı tatlı aşağı inmenin acı acı yukarı çıkması olur.
Ha bu kestane ha. Ha bu kestane değil mi?
Yok.
Yok.
Ne bu?
O ne? Kızıl ağaca benziyor. Evet gidiyoruz.
Orası sen mi alıyorsun?
Hani ora?
Ha tamam.
Telefon var orada. Kimin o telefon?
Hikmet. Hani neredeydi?
Aa, bak yakınlaştırıyorum.
Nereye koydun onu?
Gördün mü?
Aha gördüm abi burada.
Heh.
Şu an odun modun kesim işi yapmayız da şimdi. Teli gerdirelim.
Bir gerdirelim bakalım.
Ya. O sınıra kadar bir bakalım mı oradan ya ha buraya?
Bu ağaç değil mi lan? Bu oyun değil, değil mi?
Abi.
Buradan yukarı mı çıkacağız ya?
He?
Abla temiz de istersen buradan mı gidelim?
Gidelim abi Olemcan'ın tarafından.
Abi ağaç mı?
Senin ağaç motoru nerede? En yukarıda mı yoksa?
En yukarıda ya burada.
Ha, çıkarma değil mi?
Ya bunlar alalım mı şurada?
Çok çürümüş. Odun da yapsam bir yere.
Aa burada var ama bak. Ben buradan telefon giriyorum nerede?
Yine çıkış yolu bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Buraya giren
Burada kalıyor.
Abi çok güzel.
bakın.
Abi çok güzel.
Şu taraftan gideceğiz. Yosun tutmuş şu taraf. Yosunlar size yön verir. Bak bunu hiç derste görmedim Turgay Usta. Burada ne diyor? Şu tarafa gideceksiniz diyor. Aha bak.
<clears throat>
Aa.
Bak burada merdiven yapmış bize. Kova.
Tam da o tarafı gösteriyor yosunlar. Devam et Turgay Usta.
Hikmet.
Oradan yukarı çık abi.
Hikmet abi oraya alıyor benden.
<laughs> Durun o suya şimdi düşüşünü çekeceğiz. <laughs> Ya dur.
Oğlum ben derelerde alabalık peşinde.
Bakın şimdi öyle demesine bakmayın. Şimdi böyle yatağa atlar gibi suya diyeceğim ama inşallah ben düşmem şimdi.
Allah bu yırmaktan çıkarır da yırmaktan.
Yok yok daha temizler.
Evet.
Kadınlar da tutma şeyi yapabiliriz abi de bak. Ha.
Mandalinamı da bırakmıyorum.
Allah baksanıza arkadaşlar. Diyor ki olur da değil.
Kalırık bir yerde.
<laughs> Kalırık bir yerde değil. Bunlar değil. Borsa, kara borsa olur burada mandalina diyor. Evet. Aman dikkat bak oranın şakası yok ha.
Bak abi sarkıtlara bak abi bak.
Bunlara güvenme.
Bak geliyor yaşa.
Aşağısı kayalık, uçurum. En az 20 metre.
Perspektif çekeceğim sana şöyle.
Burada nasıl ama perspektif çekeyim?
Abi yere yatıracağım işte.
Ben düşündüm. Şu an canımı düşünüyorum. Bak bak Turgay. <laughs>
Abi sakat mı?
Vay girma git.
Baksanıza.
Hakikaten abi uçurum ha.
Aman aman. Çok kötü ya.
Aşağı bakamayırım Turgay.
Aşağı bakmayın.
Hadi odaklanın.
Gel.
Vay be. Şuraya baksanız arkadaşlar. Şuradan aşağıya bakın.
Gel abi buradan, aynen buradan gel.
Oy Allah'ım Allah. Neydi ya bu? Evet çıktık arkadaşlar. Yoruldum ya. Çok dik. Çok yoruyor insan. Şimdi teli gerdireceğiz. Bakalım nasıl olacak.
Söz veririz abi.
Evet geldik. Tavuklar bizi karşıladı arkadaşlar.
Gördün mü uyum sağladı onlar.
He.
Dün onu diyorum sana. Otlaylar orada ya.
Ördekler aynen ayrılmaz onlardan.
Bu tavuklar nereye onlar da oraya.
Ama acıyorum onlara. Onların ayakları kısa. Onlar gibi yürüyemiyorlar. Paşa.
Aa bu biri bıraktı. Bu yaban köpeği. Belediye bıraktı bunu.
Yok İbrahim abinin.
Kesin bu gelirse.
İbrahim abi arıyor. Gel.
Abi köpeği var da kangaldan niye korkar?
<laughs> Ne olur bunlar? Gel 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 gel.
Gel oğlum. Gel. Gel hap gibi yersene bizim paşa.
Eyvah elektriğimiz.
Evet gerdiriyor Turgay Ustam. Ver elektriği Turgay Ustam.
Bismillahirrahmanirrahim. Ama aşağı işte.
Tamam dur.
Öbür taraftan.
Çek. Bırak.
Az daha dur. Ha buradan ben zorlayayım çektirsin az daha. Çektir.
Çektir. Evet teli gerdirdik arkadaşlar. Bakın az önce şuradaydı. Şimdi ne kadar bir yükseğe çıktı. Bir deneme çekimi yapacağız. Ondan sonra yarın devam edeceğiz. Şu an akşam olmak üzere sağıma gireceğiz. Turgay Ustam üzümü öldürmeye çalışıyor. Boğmaya çalışıyor ama bak bak.
Abim de odun kesiyor. Ben de abilecik işte birazcık soluklanıyorum ha burada.
Yaptın mı? Çekiyorum. Tamam.
Hareketlere bak, hareketlere. <clears throat> Çek bakalım ustam. Çekeyim dur bakalım.
Abi çekiyorum.
Evet, deneme çekimi.
Motor.
<laughs> Motor. Deneme çekimi motor.
Aşağı bak.
Olmuyor, olmuyor.
Stop.
Kestik.
Çekeyim mi?
Da bak o
Arkadaşlar şarjım bitti. En önemli yerinde. Her zaman böyle oluyor. Aha. Sistem tamamdır. Çalışmaya başladı. Bugün zaten böyle deneme çekimleriydi. Ayarlardı falandı filandı. Günümüz bitti ama biraz da deneme meneme derken <laughs> odun da çektik bu arada. Göstereyim size. Şunu çekiyorduk, tam şarjım bitti. Onları çektik. Az önce de şurada var bir tane. Var 6 metrelik. En büyükleri de o aslında. Tam buraya kadar çıkaramadı onu. Motorun da benzini bitti aşağıda. Normalde ikiye bölerek alacaktık onu. Öyle değil mi Turgay Usta?
Ne anlatıyorsun? Şey mi?
Ya işte havadan sudan ya. Çekmedi diyorum şunu da, motorumuzun da benzini bitti.
He.
6 metrelik ağacı bölemedik yani.
Çok uzun ya. Sonuçta bu asansör de bu da 200 kilo, 250 kiloluktur onlar.
Çok uzun. Öyle mi?
He.
Neyse yarın, bugün bayağı bir tecrübe kazandık yani bu işte, işin kısacası.
Tabii tabii. Halatı da yükselttik sonradan.
Yarın her şey güzel olacak mı?
Tabii. Yani patküt hemen alıyoruz. 10 ton.
10 ton.
Bir kış yakarız onu.
<laughs> Tamam. Evet, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Muhtemelen yine uzun bir video oldu. Hemen bitireyim videomu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.